Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili aslan burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle bir aylık süreçte Mayıs ayı içerisinde iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı kahve açılımı yapacağım efendim. Kahve falınıza bakacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin. Hepsini de arzu edebilirsiniz efendim. Değişik değişik fallarımızdan birçok haberler almış olursunuz. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım sevgili efendim aslan burçları için. Şöyle bakalım. Evet aslan burçları, daha açmadan şöyle dışına bakıveriyorum size efendim. Birçok bekleyeniniz var. Bekleyenler efendim, bekleyenler hayalinize kavuşacaksınız. Beklemede olanlar var. Özellikle de erkek aslan görüyorum sevgili aslan burçlarında efendim. Erkek aslan burçlarından tabi hepsi değil ama bir %20'sine yurt dışı görülüyor efendim. Yurt dışına çıkışınız var. Yurt dışına çıkış görülmekte sevgili aslan burçlarında. O hepsi gitmiş vaziyette. Evet efendim. Karanlıkları atıyorsunuz. Aydınlık gelecek sevgili aslan burçları, aydınlık geliyor. Sizin çember açılmış, çok güzel. Çemberiniz açılmış. Negatif elektriği zaten siz atmışsınız görülüyor. Çoğunuz negatifliği atmış üstünden. Nazarı tamamen atmışsınız. Efendim çoğunuz atmış görülüyor. Ama yine gelecek hayali görülüyor. Tekrar gelecek, siz de alımlı çalımlısınız. İster istemez çekiyorsunuz sevgili aslan burçları. Çekiyorsunuz ateşlerden olduğunuz için efendim çekme durumunuz var. 5 ay içerisinde adında L harfi olanlar, S harfi olanlar efendim veya bazıları 5 hafta içerisinde hayaline kavuşacaklar. Birçoğu da 3 ay içerisinde kavuşacak. İşiniz yoksa kalıcı iş sahibi olacaksınız. Eviniz yoksa ev sahibi olacaksınız. Arabanız yoksa araba sahibi olacaksınız. Adında Ş harfi, M harfi olanlar, Z harfi olanlar sevgili aslan burçlarından efendim üçgeniniz de çıkmış, şans üçgeniniz çıkmış resmen.
Tertemiz, yönünü size dönmüş, size doğru gelmekte sevgili aslan burçları. Yollarınız tertemiz çıkmış, fazla sıkıntı çekmeyeceksiniz. Mayıs ayı içerisinde fazla bir sıkıntı çekmeyeceksiniz görülüyor. Küslerinizde çok barış çıkmış, uçak seyahatleriniz çıkmış sevgili aslan burçları. Birçok seyahat yapacaksınız efendim. Birçoğunuz genelde yurt dışı çıkmış. Çoğunuza yurt dışı çıkmış. Yurt içi de var. Ya, yurt içi de var efendim. Ama çoğunluğunuz da yurt dışı görülüyor açıkçası. Uzağa gidiyorsunuz. Sevgili aslan burçları, yollar tertemiz resmen. Sağlığınız fena değil efendim. Sağlık yerinde. Negatif elektriği de attınız üstünden. Bahar size de iyi gelecek sevgili aslan burçları. Bahar size de iyi gelecek efendim. Bahar ayı size de iyi gelecek. Enerjiniz yüksek olacak görülüyor. Çoğunuzun enerjisi yüksek olacak görülüyor. Hane içi sıkıntılarınız vardı ise eğer atacaksınız. Haneye uzlaşma gelecek görüyorum. Uzlaşma gelecek. Aslanınız da çıkmış. Güç yapacaksınız. Yıldızınız çıkmış. Dilek kabulünüz var. Bazılarınızın da adak kabulü var. Sevgili aslan burçları. Efendim adında S harfi olanlar, U harfi olanlar ev taşıyacaklar efendim. Ev taşınacaklar, evden ayrılacaklar. Bir aylık süreçte isteğiniz gerçekleşecek mi bakalım efendim. Oo, hem de nasıl hızlı gidiyor. Evet, bir aylık süreçte birçoğunuzun efendim isteği gerçekleşecek görülüyor. Sevgili aslan burçları, isteğiniz gerçekleşecek. Yani bir şekilde verdiğinizin emeklerin karşılığını alacaksınız görülüyor sevgili aslan burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.